Tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Süper yok.
Oğlum ne bileyim ben, derecesiz mi açayım?
Ya neyse tamam.
Tamam 4 ay zaten derecesiz açarız ondan sonra.
Bu çocuk mal dedi mal.
Bana sal ultiyi. Aha ulti var. Ulti bana sal. Bana sal ultiyi.
Tanımam. Benim o. Oğlan benim olacak. Aa vuruldum.
Arka geliyor.
Arka geliyor.
Bomba geldi, bomba bomba bomba.
Adamsın lan.
Seni gidi fındık. Uf, silah skinine bak. O pusu kuracaklar mı o? Bize pusu kuracaklar. Gücümüzü bilmiyorlar. Ne yaparsa yapsınlar. Yapacaklar bizi vuracak.
Azı kaldı.
Azı kaldı.
Sevda.
Dım sevda ocağında.
Nasıldı lan o? Ocağında.
Yandık sevda.
Yak.
Yandık sevda ocağında.
Ben zehir attım. Geber amına koydum.
Oğlum o benimdi ya.
Ne Mert, o şarkıyı bir söylemeye devam etsene kanka ya. Bileceğim onu. Sevda ocağında. Çok güzel. Çok sevdim ben o parçayı ya.
Ocağında.
Benimdi ya.
Hep
Çözüyor. Çözüyor. Çözecek ya.
Sevda ocağı. Oğlum bende Valorant sesi az geliyor. Sizde de böyle bir sorun var mı?
Double door'u kırsanıza.
Umut mikrofonu ağzına sok kanka, sesin gelmiyor.
kaldı.
Kanka sesin gelmiyor.
Oluyor mu? Geliyor mu?
Lan ne varın?
He.
Bütün dolu.
Al ağzını al.
He.
Al.
Lan varın. İçin dolu.
Al kökle ağzını, al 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 kökle ağzına, kökle kökle.
Kaldı. Hayır. Azı kaldı.
Tuzu kaldı.
Sen. Görmüyor gözüm görmüyor. Hak hukuk adalet diyor. Beni vursunlar.
Ananı sikeyim.
Mert abim gene oynuyor ya. Abim benim gene oynuyor ha.
Düzü kaldı.
Ananı sikeyim.
Abim benim, abim. Mert abim benim be, nasıl oynuyor be, Allah'ına kurban senin.
Dağında.
<laughs> Tecavüze uğradım.
Abim benim.
Lan oğlum adam orada la.
Abi alırsın sen onu.
Lan oğlum adam orada la.
İyi izle Mert abimi.
Anan lan mallık yap. Oğlum müzik bitti lan.
Abimi öldürdüler ya.
Ha.
Nasıl lan bu? Sevda ocağında.
Görmüyor, gözüm görmüyor.
Aleykümselam reis.
Kimseler beni sikmiyor. Yok lan, yanlış şarkı. Oğlum vuruldum lan. Allah!
Amına.
Sana orospu çocuğu derler, avcı falan demezler bence. Onda ocağında arkada mı arkada oğlum, arkada lan.
Arkada la arkada. Arkada vur yani vur.
Ala vur arkada vay vay. Sen ben niye taklim yapıyorsun?
Ben
Malız biz ya.
tuzu kaldı, çoğu gitti, azı kaldı.
Lan boş boş kill almak boş. Spike hücum amına koyayım her türlü.
Yandık sevda ocağı.
Spike hücum amına koyayım her türlü geliyor zaten kill.
Velağından ocağından.
Aleykümselam.
Taraf tesiliyor. Tam siktik şimdi. Şimdi biz sikeceğiz, onlar bizi sokacak. Biz amdan sikeceğiz, onlar götten sikecek.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz?
Ama ben milf seviyorum, olmaz ki böyle.
Ne oluyor aga, sen ne yapıyorsun?
Eyvallah, ben de öyle topluyorum.
Sevda ocağında Mert'in ırmağı nerelerde? Mert abi, Irmak ablam nerede?
Can, sen ne yapıyorsun ki?
Efendim? Rey?
Ne yapıyorsun oğlum sen? Sen ne yapıyorsun oğlum?
Buradalar.
Belanın ta kendisi benim lan.
C'de kuruyorlar C'ye.
C'ye kuruyor adamlar. C'ye bombayı kurdu. Allah sizin oynayacağınız oyuna sokun.
Sen ne yapıyorum?
Nereye kuruldu lan?
Zehir saçacağım. Bekle amına. Hı amına.
Bir şey yapmıyorum öyle.
İyi.
Takılıyorum.
Oğlum öldüm ya lan.
Ölmüyor oğlum bunlar, ölümsüz ya. Ya ben onu o kadar vurdum. Ne var onu almak?
Bırak lan o benim. Da. O benim oğlum.
Aga.
Siz ne oynuyorsunuz?
Hey oğlum.
Siz ne oynuyorsunuz?
Hey oğlum.
İyi adam.
Oğlum ben kill alamıyorum lan. Oğlum bu ne lan? Bekleyin kill alayım ya. Daşağına oynuyordum, bir ciddi alayım. Bir ciddi oynamanın.
<laughs> Ya piç amına koyayım.
Ciddi oynamanın geldi ya.
Oğlum pingime bak. <laughs>
Sevda ocağında. Benim de pingim çok ya. Niye böyle olmaz? Mert abi.
Oğlum öldüm ya lan.
Sen malsın oğlum.
Gizli kaldı.
Oğlum öldüm ya lan.
Deniz ne oynadın be?
Sen...
Ne diyorsun lan Lollipop?
Abi oynuyorsun abim. Abim benim, Allah'ına kurban abim. Mert abim benim be. Abi sen de öl de ölek.
Tebrikler.
Ne oluyor lan? Kim bana sikik diyor oğlum?
Deniz E'ni falan kullan Deniz E.
Sağında.
Tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdumu alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni. Öldüm.
N falan işe yarıyor.
Helal lan. Adam öldü lan.
Vur artık Deniz.
İyi yaşa. Solunda solunda solunda.
Vur lan onu.
Solunda.
Diğer de diğer tarafta.
Aşağıda lan solunda. Arkanda lan.
Oğlum vur şunu vur. Oğlum arkandaki adamı görmüyorsun ama.
Ya.
İmha et, imha et, imha et.
Bir tane solda var. Dur.
Ya daha yediniz. Ya daha yediniz.
Çöz çöz çöz.
Lan çöz lan.
Nadanı terk etmedin.
Abi neyi bekliyorsun?
Nadanı terk etmedin. Yağdanı arzulasın diye.
Çöz çöz çöz. Abi neyi bekliyorsun?
Ulti çakayım mı bunlara bir?
İşte yağdan burada. Ama onlar bulamıyor.
Ulti çakmamız yok. Çakmamız yok mu?
Seni kullanmıyor ki.
Zaten mal bu amına.
Sefa
Ping var onda.
Yok kardeşim.
Buradan.
Sefa bir sakso çek. Gulu gulu.
Ultim yok ulti.
Mal oğlum benim. Sefa ne yapıyorsun mal oğlum? Mal oğlum benim. Mal oğlum. Ananı sikeyim. Çok kalabalık gelmişti. Kanka 3 kişi B'de.
Ananın amı.
3 kişi B'de beyler.
Oğlum pingime bak. Ananı sikeceğim.
Ocağımda. Mert abim bak şimdi üçünü nasıl alıyor, iyi izle. Abim benim 2 kişi.
Salma.
Ya.
Aga be.
Mert abimi ezdiler ya.
Tüh.
Mert abime sıktılar oğlum. Oğlum Mert abime nasıl sıkarsınız da?
Öldüm al. Vallahi bot öldü ha.
Mert abime nasıl sıkarsınız oğlum? Lan oğlum çukur evimiz Mert Başkan babamızla. Sefa derecesiz aç lan. Sikerim senin amına.